Herkese yeni videomda selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar dostlar Zula'da Guinness biliyorsunuz ki bir tane kitap var işte buraya. Bu kitap arkadaşlar Zula'daki kırılmış rekorları işte koyuyorlar. Zula'daki değil pardon, <laughs> dünyadaki rekorları koyuyorlar ve bugün videomuzda arkadaşlar Zula Guinness Rekorlar kitabı videosuyla karşınızdayım. Bu arada dostlar bu videoyu Emre Dağcıoğlu biliyorsunuz bir tane YouTube kanalı var 30 binlik. Oradan yani o içerik o, fakat yani videodaki hepsi o değil yani. Video yani onun videodakini koymayacağım. Kendim işte internetten bulabildiğim kadar her şeyi işte Zula'da olabilecek rekorların hepsini sizler için ayırdım. Videomuza geçmeden önce ben size basmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman isterseniz ilk olarak benim rekorumla başlayalım. Ki arkadaşlar benim biliyorsunuz ki 16, bakın 16 adet art altı basma rekoru videom vardı. İsterseniz o videoyu geçelim arkadaşlar.
Direkt bu birinci artı altı bak. Bu direkt birinci artı altı.
Şimdi kara geçelim. Bas bas.
Tamam bastın zaten ucuz abi. Bayağı bir ucuz. Tepmesi artı 2'miş. Bu arada kobaltı çok fazlaymış. Kobalt çok 200 istiyor mu? Bu arada abi sen çok fazla istiyor.
Oha lan.
1500 falan mı yani? Oha. Neyse zaten abi sen genellikle materyal düşük silahlara basarsın.
O zaman ondan sonra P90'a da basacağım.
Oo.
Aynen.
Kuantum var. Tamam.
P90'a da bas.
Ben P90 tamam burada. Bu arada P90 falan bunlar ucuz abi. Genellikle M4'tür, AUG'dur bunlar çok pahalı. Bak çok güzel söyledim bu arada bak. Hadi bastım zaten tek atıyor. Hem ucuz hem ucuz.
Bas bas. Aynen.
Hem ucuz hem karlı. Bu arada kaç tane oldu? Ben bunu montajda sayacağım büyük ihtimalle abi. Çünkü UTS diyordun sen. Bastım.
Aynen.
Tamamdır. Bak, bastım. Aa, bu da ucuz abi. <laughs> 350 kron diyor abi. Zaten arkadaşlar ben bir kere 2550 lira yatırıp işte
Bas bas.
ucuz zaten bunlar. Bunlar ucuz olduğu için direkt basıyorum. Krom sıkıntımız olabilir onun 350. He tamam, kobalt daha az istiyorum bu arada, 50 kobalt. Bu pek bir şey değil. Şu anda senin krom bir de demir ihtiyacı var. Bir de süpürdü sildi. Yaladı yuttu yani. Tamam buna da bastık. Bu arada kaç tane artı altı oldu Allah bilir. Şimdi bilemiyorum ama demir çok az kaldı. Büyük ihtimalle basamayacak.
Ben onu videoda
Evet arkadaşlar, şimdiki rekorum ise Incredible isimli Avrupa oyuncusuna ait arkadaşlar. Kendisi de Türk değil, Avrupalı. Tam 2.28 saniye, 2 saniye 28 saniyede tam olarak TK rekoru kırdı. Gerçekten inanamıyorum. Kurgu mu değil mi tam olarak bilmiyorum. 28 yani 2 saniyede TK imkansız bir şey. Bence kurgu olabilir ama olmayabilir. Tam olarak bilemeyiz. Bunu İsterseniz o dakikalara, o saniyelere, daha doğrusu dakika bile değil, o saniyelere geçelim arkadaşlar.
Savaş.
Dostlar, şimdiki rekorumuz ise 12 saniyede TK rekoru Muhammed YT'ye ait arkadaşlar. Muhammed YT Muhammed 1 oldu yani Muhammed 1 oldu ait bu rekor arkadaşlar. Safranbolu haritasında B tarafında yaşanıyor. Mid'de birisini bir iki kişiyi vuruyor, sonra ise B'ye rushlıyorlar arkadaşlar. B'de ise 3 kişiyi vuruyor ve mükemmel bir TK atıyor. Şimdi ise o videoya bir geçelim.
Mavi şey, mavi ne? B geldi.
Aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri, kır kilitleri.
Amin zombarı kaç saniyede TK attım? Team YT yazıyor. Bak Ayşe'de de yazıyor. Mavi şey, mavi ne? B geldi.
Dostlar, şimdi ise rekorumuz bir mermiyle 4 kill alma rekoru. Bu arada şuramda bir şey çıkıyor. Bak şuramda falan görüyorsunuz. Bak şöyle bir. Bu mikrofonun şeysi arkadaşlar, anladınız siz. Bir mermi ile 4 kill aldı kendisi. Tugay Gök şu anda PUBG'de fakat Zula'da oynuyordu eskiden yani. Şu anda oynuyor mu bilmiyoruz tam olarak ama eskiden bir ara oynuyordu. Bir mermi 4 kill gerçekten mükemmel anlardı. İzliyoruz efendim.
Don't wanna be rude, but I have to think about the hell you put me through. I just need to look around. The love that has come unbound. It's sweet time.
Dostlar, şimdiki rekorumuz size benim gerçekten çok sevdiğim birisine ait, Halil Örenler, yani Sandra Böre'ye ait arkadaşlar. Bu rekor abi 50 milyon Zula parası rekoru, 50 milyon. Zula'da daha önce 100 milyon olmuş, hatırlarsınız bilmiyorum, herhangi bir şey vardı. Orada birisi kazanmıştı fakat o videoyu şu anda tam olarak bulamadım. Ama internetten işte Halil Örenler'in 50 milyon ZP'si olduğu videoyu buldum arkadaşlar. Şimdi ise o dakikalara bir gelelim isterseniz.
Şöyle bir makinalıdan bir 10 tane açalım, bir de destelerden. Şöyle arkadaşlar, Neydi bu? Nerede oluyordu? Platin nişancı, belki AWP'ye altın kuantum ya da Kar 98'e altın kuantum çıkartabiliriz. İnşallah çıkar. Açıyorum, hazır mısınız? Ya çok istiyordum. Destansı çıkması yeterli olur benim için. Tek istediğim Kar 98 ve AWP'ye altın kuantum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Kar 98 ve AWP arkadaşlar. Tek istediğim AWP ve Kar. Destansı çıkması önemli. O da çok zor çıkıyor biliyorsunuz. Bakalım böyle bir efsane şey daha geldi. Tekrardan açıyorum. Abi çok zor ya hani. Keşke bir şeyler çıksaydı. Sevinirdik be. Bir efsane. Sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık olsun.
Dostlar şimdiki rekorum ise Strong Gaming, yani benim KS moderatörü olduğumda kendisi yine dediğim gibi Halil abi kadar, en az Halil abi kadar sevdiğim birisine ait Strong Gaming'e tam tamına 5000 adet kasa açılımı. 5000 kasa yaklaşık olarak 5000 çarpı 1250 falan öyle bir şeyler galiba, hatırlamıyorum ama çok uzun altın harcıyor. 2 milyon üzeri harcıyor, onu tam olarak biliyorum fakat bayağı fazla harcıyor. İsterseniz o dakikalara geçelim arkadaşlar.
Videomuzda biliyorsunuz sezon marketine bayağı bir indirim geldi. Hayatımda görmediğim en yüksek indirim diyebilirim. 5000 adet sezon marketi kasası açacağız dostlarım. Aynen biraz fazla abarttım ama TR'de ilk bir şey deneyeceğiz dostlarım. Bunu daha önce kimse yapmadı sanırsam. İlk defa ben yapıyorum. 5000 adet kasa açacağız. Neyse söylemeyeceğim. Anladınız siz. Tamam diyelim. Desteler kısmına gelelim. Ve son hal böyle dostlarım.
8. sırada daha önce bahsettiğim
Ve arkadaşlar bir dahaki rekorumuz Hüseyinlere ait, tam tamına 30 saniyede maçı bitirdi. Bu bir rekor bence. 30 saniyede maç bitirmek yani. Bu bir arkadaşlar patronava maçı bu arada. Patronava maçı işte giriyorlar. Bu arada gerçekten kurgu değil bu. Bu da kurgu. Bu %100 eminim kurgu olamaz bu. Dostlar şimdi ise geçeceğiz zaten. Hüseyinler kanalına ait 30 saniyede maç bitirme. İsterseniz o dakikalara hemen bir geçelim arkadaşlar.
Kaçtı. Evet arkadaşlar, bir kere daha deniyoruz. Bakalım bu sefer başarabilecek miyiz? 56, 54, 53, yani bu şeyden daha hızlı olabileceğini zannetmiyorum ama bakalım göreceğiz. İlk vuruşumuzu gerçekleştirdik. Haydi hızlı doğ. Hızlı doğ dayı, doğmuyor. Adam doğmamak üzerine yemin etmiş. Evet güzel. <laughs> Bizim ama bir kişi olduğu için yine yetiştiremeyecek gibiyiz. O saniye. Doğmuyor. Doğacak bakalım bugün. Evet doğdu sonunda. 35, 5 saniye kaldı. Hadi hızlı doğ artık kardeşim. Kardeşim artık hızlı doğar mısın? Evet. 30 saniyeye yaklaşmış, görmüş olduğunuz gibi tam 30 saniye diyebileceğimiz bir saniyede bitirdik maçı.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.